Hangi teknikleri nasıl uyguluyorum, nelere dikkat edeceğiz, bunları detaylarıyla anlatacağım antrenman boyunca. Tamamen o kasın bağlantısını kuracağım burada. Ve bize. Burada press mi, cable crossover mı? Herkese merhabalar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün hipertrofi serisinin bir başka bölümü göğüs antrenmanıyla karşınızdayım. Uluslararası Göğüs Günü. Bugün pazartesi. Yarışma 10 hafta var. Yine hipertrofi serisinin diğer bölümleri gibi hangi teknikleri nasıl uyguluyorum, nelere dikkat edeceğiz, bunları detaylarıyla anlatacağım antrenman boyunca. Göğüs benim eksik bölgelerimden biri. Bu yüzden de burada anlatacağım teknikleri eksik bölgeleriniz için farklı bölgeler için de uygulayabileceksiniz. Ona yönelik bir antrenman olacak. Onun haricinde yine Fashion'dayız. Dediğim gibi yarışma 10 hafta kaldığı için de bugün bir formda gösteririz birlikte Hamza. Ne durumdayız bir bakarız. Hazırlanalım. Aşağıda görüşmek üzere. Antrenman öncesi pre-workout rutinimiz. Ben iki ölçek içiyorum. Bir tane daha. Ekstra. Citrulline kullandığınız pre-workoutlarda şu an Türkiye'de belli bir miktar koyulabiliyor. Mutlaka ekstra almanızı öneririm. Ben 6 gram da ekstra citrulline alıyorum. Önce güzelce bir ısınacağız her zamanki gibi. Göğüs antrenmanlarında ve omuz antrenmanlarında hep belirttiğim mutlaka rotator cuff'ları ısıtma. Evet, eksik bölgede uygulayabileceğiniz en güzel tekniklerden biri pre-exhaust, önden yorma. Buradaki amacımız bir sonraki ana harekete çok daha iyi girebilmek. Tamamen tüketmeyeceğiz adalemizi. Orta hafif kiloda, cable crossover'da 3 set 12-15 tekrar aralığında iyi sıkıştırarak oraya kan göndereceğiz. Orayı kanla doldurduktan sonra asıl ana egzersizimize başlayacağız. Düz bench'te ağır bir press. Öncesinde cable crossover yapıyorum. Dediğim gibi Tempolu ama sıkıştırıyorum. Tamamen o kas zihin bağlantısını kuracağım burada. Adeleyi kanla dolduracağım. Ve sonra antrenmana başlıyoruz. Bunu tüm eksik bölgeleriniz için deneyebilirsiniz. Sırt yaparken latleriniz için bunu çok iyi kullanabilirsiniz. Özellikle lat eksik olan bölgelerden biri. Kanatlarımız yani. Çok işinize yarayacaktır. Bak kim var kim. Herkes salonda olimpiya göremez. Oh. Evet, şu an göğüs doldu. Buradaki en önemli şeylerden biri, benim yıllar geçtikçe antrenmanlarda en çok fark ettiğim ilk hareketlerden, ilk setlerden, gücüm kuvvetim yerindeyken iyi verim alamamak. Bu da kas zihin bağlantısının merkezi sinir sistemi uyarmayı daha sonra idmanda yakalamamdan. O yüzden başında yapmaya çalışıyorum. Merkezi sinir sistemi uyarmak için tabii daha da ağır kilolar şart. Onları da yapacağız şimdi. Ama önden yorma, önden bir hareketle oraya o kanı gönderme. Kendinize ben bugün göğüs yapacağım, o bağlantıyı kurmak, bunu dedirtmek çok önemli. Eksik bölgeleriniz için bunu mutlaka kullanın. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Şu an hazırız. Orada da bir iki tane çalışma seti yapıp ondan sonra sert 3 tane, özür dilerim yanlış söyledim bak. Orada 2 tane ısınma seti yapacağız yine harekette. Ondan sonra 3 tane ağır set bizi bekliyor. Haydi bakalım. Bir set daha ısınıyorum. Şimdi 40'ları alacağım. Bir de 40'larla bir ısınacağım. Ondan sonra ağırlaştırmaya başlayacağız. Bugün şu an idmana girdiğimden beri, daha demin Hamza'ya söylüyordum, böyle çok çok iyi hissetmediğim bir gün. Böyle günler çoğu zaman oluyor. Bazen antrenmana gelirken çok iyi hissediyorsunuz, antrenman kötü geçiyor. Bazen tam tersi, bu bana çok olmuştur. Çok kötü hissederek geldim idmanlarda. Acayip ağır sert çalışmışımdır. Ya burada demek istediğim, her zaman yüksek verimde çalışamıyorsunuz, yüksek performansta, ama önemli olan görevi tamamlamak. Biz de bugün onu yapacağız. Tabii yine elimden geldiğince sert yapacağım. Şimdi bu sinir sistemini uyardım birazcık. İyi hissediyorum. Başlayalım ağır yapmaya. Haydi bakalım. Enerjimiz yok dedik ama o kadar da ölmedik.
Güzel bir dinlenmeye ihtiyacım var bir sonraki set için. Ekleyeceğim şeylerden biri. Burada belki görmüşsünüzdür. Açıyı tam böyle omuzumdan değil de çok hafif içeri kırıyorum dirseğimi. Birazcık daha açı vererek presliyorum ve dibe kadar inmeye çalışıyorum. Bu tabii ki hareketi daha zorlaştıracak. Ama burada o ağır kiloyla o negatifi mümkün olduğunca hareket açısını kullanmaya çalışıyorum. Preste yukarıda kitlemiyorum. Bu kitlediğinizde dirseklerinizden, eklemlerinizden yardım alıp adaleden boşaltıyorsunuz. Bunu yapmak istemiyoruz. Bunu yaparak daha ağır kilolar yapabilirim. Hareket açısını azaltıp 58-60'ları yapabilirim. Ama bu aldığım verimi düşürüyor. Setin tanımına girersiniz zaten. 25-30 saniye aralığında adalede sürekli bir stres. O stresi kaybetmemek lazım. Yok. Hamza bugün beni konuşturmaya zorluyor ama bende de şey yok. Hazır hipertrofi serisi çekeceğiz. Tabii burada amaç bilgi vermek ama şaka bir yana tabii ki onları dilim döndüğünce hep söyleyeceğim bu idman serisi boyunca. Ama şu an sete bir konsantre olmam lazım. Haydi bakalım. Of, bu da var ya Thor'un Mjolnir gibi kalkmıyor. Şöyle bir <laughs> hedef bir 6-7 tekrarı bulmak.
Kolay gelsin Murat.
Eyvallah kanka. Sizin çekimin o taraflara hiç gelmedik daha bölmeyelim diye. Artık.
Estağfurullah kanka, bölmem bizim bizde. Ne aldın oğlum sen?
Ben bir sen... Kanka aldım da bakayım. Mjolnir'in çekici gibi. Enerjim de yok.
Görüntüsü de bir garip.
Biz seni çektik zaten kanka. Her salonda olimpiya göremezsiniz diye. <laughs>
Yardım lazım mı? Sana yapmazmış o ya.
Kanka herhalde yaparım ya.
Ben ufak bir gözle bakıyorum kanka.
Bugün hiç onu yapacak enerjim yok. Neyse.
Let's go!
Of! Of, 9 titretti. <laughs> Dansöz gibi titretti 9. Şimdi bir de diğer kanala da çıkınca ayıp olmasın diye basmak zorundaydık. Oh! Hamza alsana. <laughs> Şaka şaka şaka. Ben artık burada kaldım. Evet arkadaşlar, göğüs idmanının sonuna <laughs> hipertrofi serisi. 2 sette hipertrofi yaptık. Hoppa! İkinci hareketteyiz. Incline press yapacağız. Burada çok ısınma yok. Sadece bir 4-5 tekrar. Hani hareket açısına oturacağım. Ondan sonra yine 3 tane çalışma seti. Aynen, kalçayı hafif aşağı kaydırdım. Biraz makineden makineye değişiyor tabii de. 54'lerden sonra yordu. Vallahi. Hipertrofi serisinin kalanını ikinci hafta, önümüzdeki haftada. Aynen. Hani seriyi bölüm bölüm. Hani tam dizi gibi. Eski diziler öyle biterdi ya. Tam heyecanlı yerinde bir sorun ya. <laughs> Hatta şey biterdi eskiden. Oldu ekranda kalırdı ya böyle. Hani tam bir şey yaparken. Hani hemen bölüm sonu falan. Kamera arkasında da şeyi konuşuyorduk şimdi. Hani 54'lerle pres yapıp işte ne bileyim 60'la pres yapıp tek çalışma seti gibi. Mantığı var mı yok mu diye. İşte Heavy Duty, Mike Mentzer'den bilenler, Dorian'dan bilenler. Mantığı var mı? Var. Ama o şekilde yapabilen için var. Ben açıkçası canlı olarak gözümle dünyanın hiçbir yerinde o sertlikte idman yapan birini görmedim. Hani tek sete o yoğunluğu verebilecek kimseyi görmedim. Demek istediğimi anlamayanlar Google'a Blood and Guts yazabilir. Dorian Yates'in idmanlarını izleyebilir. İdmandaki o sertliği göreceksiniz. İşte bir tekrar daha yapamaz bu adam dediğiniz yerde bir tane daha yapıyor. Lan nasıl yaptı, helal olsun diyorsun. Artık yeter diyorsun, bir tane daha yapıyor. Yani onu yapabiliyorsanız bir çalışma setinin yeri var belki. Ama %99.9 onu yapamayacağı için biz yine set başına, hareket başına minimum 2 çalışma seti koyuyoruz. Bu şekilde yapmanızı daha çok öneririm. Özellikle presler için söyleyeceğim bir şey. Yine bunlar hep <laughs> zamanında yaptığım hatalar. Şunu yapmayın preste.
Şu yok. Hareket boyunca aynı şeyi korumaya çalışıyorum. Tabii ki zorlandığınız yerde biraz momentum alacaksınız ama bu atma, o patlayıcı pozitifi abartarak yapma, adalenizden olan kuvveti, adalenizden olan stresi azaltıyor. Bunu kesinlikle yapmayın. Ona göre kilo seçin, ona göre hareketin pozitif ve negatifinde hızınızı ayarlayın. Burada stretch, negatif kısmında da stretch yaparken de belli bir hızdayım. Pozitifte de belli bir hızdayım. Bunu kaybettiğiniz an hareketten aldığınız verim her zaman azalmaya başlayacak. Bu dediklerimi uyguladıkça emin olun göreceksiniz farkı. Haydi bakalım. Preslerle alakalı söyleyeceğim en önemli şeylerden biri. Aslında bunu idmanın başında söyleyebilirdim, unuttum. Bunu önceden çok belirttim. Kürek kemiği pozisyonu, kürek kemiklerini arkada iyi oturtmak. Yani şöyle döneyim. Pres hareketlerinde şu değil, şunu yapmak. Bunu yaptığınızda omuzlarınıza binen yükü azaltacaksınız. Göğüsleri daha çok dışarı çıkacaksınız. Harekette pres esnasında olsun, fly esnasında olsun. Özellikle buralarda çok yoğunluk hissediyorsanız buna çok iyi gelecektir. Onun harici zaten aldığınız verim arttıracak göğüsten, göğüs preslerde ve fly'larda. O yüzden bu pozisyon çok önemli. Kürek kemiğinizi iyi oturtmanız, pozisyon almanız. Yani şunu ve harekette zorlandığınızda pozisyonu bozmamak. En zorlandığınız yer, en çok sakatlığa açık olduğunuz yerlerden biridir. Çünkü artık gücünüz bitiyor, hareket kontrolünüz azalmaya başlıyor. Burada bir de üstüne pozisyonu bozarsanız bu rotator cuff'larınız çok sakatlanacaktır. Çok kişi bu problemi çekmiştir. O yüzden hareketlere girmeden, o yüzden acayip bir müzik girdi şu an. <laughs> O yüzden hareketlere girmeden pozisyonu alın. Of, kızdım kendime. Seti iyi yapamadım diye.
Üçüncü hareketteyiz. İlk hareketi pre-exhaust'u önden yormak için yaptığımız cable crossover'ı saymıyorum. Üçüncü harekette incline fly yapacağız. Burada birkaç anlatacağım şey olacak. Fly'da yine yukarıda dinlenme yapmıyoruz. Aşağıda da hareketi aşağıda çok hafif yavaşlatıp bir yarım saniye bekleyeceğim. Orada kontrol edeceğim. Ondan sonra çıkacağım. Bu çıkışlarda da çok patlayıcı çıkmayacağım. Her zaman yine o negatif ve pozitifte hızı aynı şekilde korumaya çalışacağız. Hareketi iyi hissedin. Fly hareketlerinde hissiyat çok önemli. Orada iyi stretch çok önemli. Press'te zaten ilk press'te yapacağımız ağır kiloyu yaptık. İkincisinde nispeten zorladık. Şimdi çok kontrollü, tamamen hareketten çalmadan mükemmel bir teknikle yapmaya çalışacağız. Hareket formlarını her zaman inanılmaz odaklanın demiyorum, bunu çok söylüyorum. Bazen o cheat'i yapmanız gerekli ama şu an o cheat yapacağımız hareketlerden biri bu değil. Haydi bakalım. Burada kaçlar var? Burada maksimum 20 var. Bir 20'yi alayım, bir hareketi hem göstermiş olayım. Hafif dirseği kırdım. Burada yarım saniye bekleyip çıkıyorum. İniyorum. Bu arada fly yapmayacağım. Yok. Heh. Bir sonraki hareket decline press yapacağız. Ben şu an kendi eksiğime göre belirlediğim bir sıralama bu. Burada ihtiyacınız varsa bir düz fly yapabilirsiniz pekle. Ya da dar bir press yapabilirsiniz. Ben dar press'i son harekette süpersete ekleyeceğim. Göstereceğiz zaten. Ama şu an bir decline press yapacağız. Decline'ı da açıkçası makinesi varsa yapmanızı öneririm. Serbestte çok önermiyorum. Haydi bakalım. Kanka hoş geldiniz.
Ne haber?
İyi kanka sen. Geç, devam ediyoruz ya.
Ne kadar oldu?
Göğüs yapıyorum kanka.
Evet, bir sonraki hareketteyiz. Güzel bir decline press yapacağız. Bu decline press'te anlatacağım şeyi aslında omuz idmanında belirtmiştim ama onu izlemeyenler için, bu arada bu da 20. Decline'larda birazcık daha kalçayı aşağı kaydıracağım ve göğüsü kabartacağım. Hani havayla dolduruyormuş gibi düşünün. Bu da yine hareketten alacağınız verimi arttıracak. Şuradan bir 20 daha kapalım. Biraz dinlendik. Göktuğ'yla lafladık. Göktuğ'yla bir cheat meal sözü yaptık. Normalde prep'te cheat meal yapmam ama yapalım bakalım. Keyifli olur. Oh. Birazcık daha tekrar sayısını yukarıda tuttum bu sefer. 15 yaptım. Biraz daha tempolu yapıyoruz artık. Bir 10 daha ekleyelim. İkinci sete giriyoruz. Haydi bakalım. Tükendik. Ha, haydi bakalım son harekete. Son hareketteyiz. Başladığımız yerde bitiriyoruz. Cable crossover'la hex press varyasyonu süper set yapacağız. Tempolu 12'şer tekrar. Burada hex press'te amacımız sıkıştırma tarafı, cable crossover'da da stretch tarafı. İki harekette hareketlerin farklı taraflarına odaklanacağız. Yükü ona göre bindireceğiz. Press'le başlayacağım. Stretch'te daha fazla kiloyu kontrol edebiliriz çünkü. Biraz öne geliyorum. Dirseklerim içeride. Ama hafif yanda. Hafif kırıyorum. Tam geriye gitmiyorum. Sıkıştırıyorum. Maksimum kasıyorum.
12 yaptım. Geldim. Stretch'e odaklanacağım. En arkaya kadar stretch'i yapıyorum. Burada press mi, cable crossover mı? Hangisini önce neden yaptım? Çünkü artık çok yorulduk. Press, çok yorulduğunuz noktada artık itemeyebilirsiniz. Ama stretch'i yapabilirsiniz negatifi. O yüzden ilk crossover'la başlıyorum. Bak aklıma ne takıldı. Instagram'dan bir kardeşimiz, soyadını söylemeyeceğim, Halil kardeşim. Abi bir de böylesiniz ya, bak Allah aşkına. Bugün sabah kardiyodan önce Mega Cuts koydum. Yağ yakıcı kullandığımı. Şey yazmış bana. Vur genoyu, vur fragmenti, her şeyi Mega Cuts'la yazmış. Ben de aynen canım kardeşim yazdım. Bak hadi adını göstermeyeyim. Zoomlayınca bir göster. Şu an gözüküyor mu yazdım? Canım kardeşim yazdım. Sildi. Bari yazıyorsun. Bari yazıyorsun, delikanlı gibi silme. Ben hiç kimseye kötü yaklaşmam. Hani benden ters bir şey, ters bir cevap alamazsın ama madem bana bir saldırıyorsun, geri kaçma. Göğüsü bitirdik. İki hareket. Triceps yapacağım. Triceps'i çok tüketmeden yüksek tekrarlı, tempolu bir triceps yapacağız. Haydi bakalım. 10 weeks out bir karın gösterelim Hamzacığım. Hafif sıyıralım, çok sıyıralım.
Fena durmuyor herhalde. Kamerada nasıl çıktı görmedim ama. Buradan fena durmuyor. Hadi bakalım. Triceps'e devam. İki varyasyon yapacağım. Bir klasik push down. V-bar da kullanabilirsiniz. Dümdüz de kullanabilirsiniz. Bu tarz çok hafif kıvrık da kullanabilirsiniz. Nasıl hoşunuza gidiyorsa artık. Burada 3 set 15-20 tekrar aralığı. Ondan sonra değişik bir kickback yapacağım. Belki gören deneyenler olmuştur. İki halat kullanacağız. Çok sevmediğim bir hareket kickback açıkçası. Ama bu hareketi sevmediğim halde yapmaya zorluyorum kendimi. Çok ısınmaya gerek yok. Zaten uzun sert bir göğüs idmanı yaptık. Tricepsler fazlasıyla aktif. O yüzden direkt başlayacağız. Push down'la ilgili hemen bir şey söyleyeyim. Buna kilo arttırmak için çok yatıp omuzu bu tarz, hani şunları görüyorsunuzdur. Bu push down değil. Bu press. O yüzden push down yapıyoruz. Yakınız. Tabii ki zorlandıkça 1-2 belki kaymalar olacak. Ama dirsek pozisyonu bozmadan tepeye kadar stretch yapıp ondan sonra push down'ı yapıyorum. Press yapmıyorum yani. Son setteyiz. İyi hissediyorum. Taktım en aşağıya. Hedefim 15'i düşmemek. Tabii max'ta 15 yapamayabilirim ama amacımız o. En kötü tükenişin biraz yakınlarına geleceğiz. Haydi bakalım. Bu arada kilo arttırdım diye ne hareketi bozmaya çalışıyorum, ne momentum alacağım, ne duruş pozisyonunu bozacağım, ne hareket aralığını kısaltacağım. Bunları yaptıktan sonra o kilo arttırmanın bir yerde anlamı kalmıyor.
Son hareketteyiz. Cable kickback yapacağız. Bunu isterseniz iki tane uzun halat takıp bu şekilde yapabilirsiniz. Bu hizada olacak. Yatıyoruz harekete. Ya da sağ sol farklılıklarınız varsa, ki bende var. Sağım daha iyi. O yüzden sağ sol ayrı yapacağım. Tek tek yapacağım yani aslında. Unilateral olarak. Burada cable'da yine aynı pozisyonu alıp kickback 12-15 tekrar aralığı, full stretch'e müsaade edeceğim ve arkada yarım saniye sıkıştıracağım. Güzel bir göğüs antrenmanının sonuna geldim. Yorgundum. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Bu antrenmanda söylediğim teknikleri kendinize göre mutlaka ayarlayın. Kilonuzu ayarlayın. Bu antrenmana en azından 1-2 sefer deneme süresi verin. O kiloları seçin. Her antrenman çok daha iyi olacaktır. Hipertrofi serisinin göğüs antrenmanından bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.